Hırço gel. Koş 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 koş. Ya Hırço'nun bize yaptığını görüyor musunuz? Hırço koş. Koş Hırço. Hırço koş. Koş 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 koş. Koş Hırço koş Hırço koş. Hırço koş. Hırço koş. Ya ben Beraz'la dumanı bırakacağım dedim. Hırço'yu görüyor musunuz? Baba baba. Öküz öküz öküz. Gel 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 dur dur dur. Bak bak. Zinciri kökten çıkarttı ya. Ben size boşuna bunu öküz demiyorum ya. Zinciri kökten çıkarttı. Gel. Aferin içeri gir. Bizim diğer Beraz gitti vallahi. Gel. Hırço gel. Gel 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 içeri gir. Dur. Gel. Gel gel gel. Hey. Dur şunu bağlayayım. Evet manyağı Beraz'ın yerine bağladım ya. Allah'tan ben daha dumanı bırakmadan o söktü, Beraz'ın peşinden koştu. Şimdi dumanı bırakacağız. Şunu yapalım. Şunu aşağıya. Şunu aşağıya duman. Koş. Gel duman. Gel duman. Evet. Taze herkese selamünaleyküm. Ben bugün yani dumanla Beraz'ı geziye çıkartacağım. Şu hava bakın. Yani sanki kışın tam ortasındaymışız gibi. Ya Hırço zinciri koparıp Beraz'ın peşinden gidince daha ne yapacağımı şaşırdım ya. Olmaz, üç köpekle pey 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 pey. Hiçbir yere gidemem, bir de Beraz'la Hırço bizim bu dumana saldırabilir. Beraz geldik. Şu tellere bakın, şu şeylere bak.
Bunları görmeyen bizim var ya, kışın ortasında olduğumuzu düşünür yani. Periz geldin mi? Hadi kuş. Sen geldin mi? Gel gidelim, gel gel gel. Periz niye beni beklemiyorsun? Evet. Beraz ve yeni dumanla şu kurtların bölgesine bir gidelim. Koş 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 koş. Hadi hadi hırlama hırlama, güleme yok hadi. Gelin sizi ekip yapacağım. Koş. <laughs> Ya gel hırlama. Beraz sana karışacak en son köpek. Hatta en son bile değil. Sabahları aşırı soğuk oluyor. Neyse Herço'yu bağladık yani. Bizim bu duman hırlıyor köpekler. Hırlamasa hani belki Herço'yu da getirirdik ama bu şekil yaptığı zaman bu sefer Beraz'la Herço bir olup ona saldırabilir. Saldırırlardı da. Şu an bizim dumanı iki köpekle gezdirmek sıkıntı. Yalnız var ya, çok yoğun bir sis var ya. Vay demo vay. Ha şöyle ortama ayak uyduruyor yavaş yavaş. Şu an her yerde kar çok fazla da gezecek yer yok. Hani böyle yolda götürürüm. Oradan belki yukarı çıkarız.
Aferin böyle olun. Ya Harço. Harço kendini öldürüyor Harço. Gelmek için. Yani, ama bizim bugünkü gezimizin amacı dumandı. Karlar erisin zaten. Artık her yere de gideriz. Yalnız var ya, şu an karşımıza bir şey çıksa göremeyiz. O derece yoğun bir sis var. Gel Periz. Gel sizle şöyle bir yukarılara doğru gidelim. Yukarıda sanki sis az. Tete. Tilkiye bak. Şey. Tavşan. Periz koş. Periz koş. Koş Periz. Koş. Koş lan. Oo. Vallahi nasıl gittiler. <laughs> Ama tabii tavşanı yakalayacak şeyler yok da. Yalnız dumanı gördünüz mü? O görmedi ilk tavşanı. Oo, demek ki bu bir şey görse uçar. Duman. Oo, vallahi bu demek ki bayağı uyanık bir köpek. Tabii şu an karlar sert ya. Onlar batıyor. Tavşan batmıyor. O yüzden yani imkanı yok. Yakalayamazlar tavşanı. Ben de düşüyorum abi. Vay bizim Dimo'ya bakın siz.
Vay Demo vay. Tavşanı kaçırdılar. Gel gel, bir şey olmaz Demolar. Periz Bey. Yalnız tavşandan ne anladık? Bunlar şimdi de ekip olmuşlar yani. Şu an buraya köpek falan gelse yani gider Beraz'a yardım eder. Bu belli oldu. Demo Bey. Nereye gidelim? Çok fazla diken var ya. Aşırı diken var. Her yerime battı ya. Tamam. Kim o? Vallahi Demo Bey uyanık bir köpek. Belli etti kendini. Evet, piranalar bizi gördü. Havlıyorlar. Kesin o çocuklar burada değiller, yoksa gelirlerdi. Ya da beni gördüler ilk. Daha gelmezler. Hadi koş, hadi koş, hadi koş. Evet, dediğim gibi burada sis yok şu an. Bakın aşağısını görüyor musunuz? Gözükmüyor sisten. Sadece aşağıda var. Periz Bey'le bir yukarı gidelim Periz Bey. Köpek.
Şöyle bir yukarıya kadar gidelim biz. Beraz ve dumanla. Karlar da erimiş. Dağlardaki karlar eriyor bakın. Sular yavaş yavaş taşıyor. Aha. Aha aha, gene gitti deli. Gene gitti. Neyse Duman şu an benim yanımda dursun. Yoksa var ya bu deliye uyarsa giderler o evin önünde tutar o köpekleri bu. Ah bu deli. Baba baba. Ne oldu Duman aşağı bakınca bir şey geldi sandım. Beraz kuyruğunu indirdiği zaman var ya, yani bilin ki sıkıntı çıkaracak. Neyse ki ne ben ne Duman gitmiyoruz. La gel. Yemin ederim tam bir deli ya. Tam bir manyak ya. Nereye gideceksin yani? Gelin. Gelin gelin sizi. Deliler. Duman Beraz'ın yanına gitti, ben geri döndüm. Çünkü Duman da giderse Beraz hiç durmaz. Hiç durmaz. Yani gider o dama çıkar, o köpeği tutur. Gelir.
Bir orada biri damda. Yani bence bu Duman Perus. Duman. Perus. Perus öküz Perus. Yani tam bize, köpeklere alıştığı zaman çok belli ediyor kendini. Böyle öncü bir köpek olacak. Çünkü orada da 2-3 tane köpek varmış. Yani vardı, ben gittiğimde de vardı. Bu da oranın lideriydi. Yani zamanla Beraz kendini daha çok gösterecek. Beraz diyorum, Duman. Gel. Gel küçük Duman. Koyun biliyor, kurt biliyor. Çobanlık yapmış. Yani çok güzel bir küçük Dumu Bey. Yani hepsiyle de tecrübesi var. Biri yazmıştı. Daha yavru. Sırf Duman onu tuttuğu için daha yavru diyordu. Köpek neredeyse 3 yaşında. 3 yaşında. Karabaşla yaşıt diyorum. Haziran'da Karabaş 3 yaşına giriyor. Bu da öyle. Ama vallahi aşağıda ayak izleri var. Tabi izler demişken şu izlere bakar mısınız? Kurtlar geceleri her yeri dolaşıyor. Periz gel Periz. Duman benim tarafa geçmeye çalışıyor. Yalnız ben de öbür tarafa geçmem lazım yalnız. Şurada belli etmiyor kendini. Periz. Periz. Tutun Periz, Duman. Periz. Periz. <laughs> Ay manyaklar sizi var.
Gel gel, ben öbür tarafa. Aha. Aha. Aha, batıyorum vallahi. Periz. Beraz gelmiyor, duman da gelmiyor. Ben şuradan güvenli bir şekilde şu tarafa geçeyim. Onlar gelir. Tamam. Geçtim, geçtim. Ah. Tam geçecekken battık. Ama o kadar çok değil tabi, ayaklar yine kar doldu, sırılsıklam oldu. Ona da yapacak bir şey yok. Gel Duman gel. Gel gel, sen benimle gel. Koş Duman koş. Koş Duman koş. Daha fazla yukarıya gitmemize gerek yok. Yani şuradan yola çıkalım. Eve gidelim. Gel Duman gel. Duman gelince biraz her türlü gelir. Bakın aşağısı komple sis. Yukarısı tertemiz. Koş Duman koş. Beraz'a Duman gelsin de Beraz'ı tutayım. Beraz'ı tutmasam Beraz başka diyarlara gidecek. Gel. Bak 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 bak. Koş Duman koş. Duman Bey. Hadi gel. Gel sizle şöyle bir <sighs> küçük Periz'in yanına gidelim. Ona da bir merhaba deyin. Sonra da eve gidelim. Tamam mı Periz? Tamam mı Periz? Tamam mı Rüz Bey? Sonuçta ooo, senin yeğenin bu.
Oo. Vallahi yemin ederim Beraz giderse bu saldırır. Bu manyak saldırır vallahi. Bu bizim küçük Peruz'e saldırır, küçük Peruz'ümüz. Ama Beraz diyor, ah, bu benim yeğenim. Buna karışmayacağız tabii ki de. Duman öyle yapma diyor. İşte o yüzden diyorum mesela bu şu an tanımıyor. Şu an mesela şu an tamamen Beraz'a odaklı. Şu an sabahtan beri Beraz'ın yanında ya. Şu an Beraz'a odaklı. Yani Beraz bir şey yaparsa o hemen hemen yapacak. Ama bilmiyor ki mesela Beraz belki de küçük Beraz'ın tarafını tutacak. Şimdi o var. Çünkü onlara daha çok alışmış. Hani bilmediği şey bu. Gidelim bakalım, gidelim. Disko'yu görüyor musunuz Disko? Disko şu an biraz destekçisi olsun. Disko gelir dumana saldırır yani. Disko Bey. Destekli desteksiz Disko Bey. <laughs> Koş Duman koş. Yalnız var ya, bunun Beraz'la ekip olmasını çok istiyorum ya. Bunu kapıyı açalım. Kapıyı kilitlemiştim. Şu manyakları görüyor musun? Nasıl hepsi birlikte havlıyor. Zaten Beraz'ı sevmiyorlar. Bir de duman olunca tam çıldırdılar. Durun Beraz'ı buraya bağlayayım. Gölge gel gel gel. Yani demek ki Beraz hani zalıma falan atak yaparsa bu gidiyor ha. Vallahi öyle yani hazır kıta bekliyordu Beraz'dan. Komut bekliyordu. Hani gel saldıralım diyordu. Vay seni deli vay. Zalo zaten düşmanın azdı. Yani bir tane daha kazandı. Tabi zalim için yani çok normal yani. Onun umurunda değil.
Demek ki bu yani biraz daha zaman geçsin bu. Sen oradan düşersin. Düşersin. Duman düşersin oradan. Sabahtan beri dere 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 geziyoruz bak. O kadar su var. Ah. Yani illa o suyu mu içmen lazımdı? Allah Allah. Yani sabahtan beri o dere senin, bu dere benim <laughs> geziyoruz. O kadar su vardı. Hem de bu sudan daha temiz. O kadar niye içmedim manyak? Neyse değerli dostlar, ben Dumu'yu bağlayayım. Şu herçonun yerini yapalım, yoksa olmayacak böyle. <sighs> Evet, şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Periz. Periz. Öküz. Kapıya sığmıyor ha.